Merhaba arkadaşlar, bugün Throne and Liberty'de Lucent kasmanın bütün yollarını sizlere bahsedeceğim. Evet dostlar, daha öncesinde böyle bir video yapmıştım. Fakat bu videoda A'dan Z'ye ince detayına kadar çok fazla teknik bilgiye girmeden size oyunda kasılabilecek bütün Lucent yollarını göstereceğim. Ve almanız gereken bazı itemleri, yani hangi itemlerden daha çok Lucent kazanırsınız, onlardan bahsedeceğim. Hadi videomuza geçelim. Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce sizlere LagoFast'tan bahsetmek istiyorum. Sizler de benim gibi oyunda yüksek ping, gecikme ve kopma sıkıntısı yaşıyorsanız sizlere önerim LagoFast. LagoFast bir oyun VPN'idir. Oyunda düşük ping almanızı ve paket kaybı veya kopma sorunu yaşamamanızı sağlar. LagoFast'i kullanmanız için yapmanız gerekenler açıklama kısmındaki linke tıklamak veya Google'a girip arama yerine LagoFast yazarak çıkan siteye girmek. Burada görmüş olduğunuz gibi indirme linkleri mevcut. Buradan LagoFast'i indirin ve bilgisayarınıza kurun. LagoFast'i bilgisayarınıza kurduktan sonra buradan kendinize bir üyelik açın ve bir günlük deneme sürümünü deneyin. Throne and Liberty'de düşük pingle oynamak için Home kısmına gelin, sonra oyununuzu seçin. Oyununuzu seçtikten sonra buradan istediğiniz sunucuyu seçin ve size uygun olan en düşük ping'deki sunucuyu seçtikten sonra Boost'a tıklayın. Boost'a tıkladıktan sonra buradan da oyununuzu açabilirsiniz. Ayrıca LagoFast sayesinde tek tıkla oyunu Türkçe'ye de çevirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz dili seçin ve sonra Apply'a basın. Bir günlük deneme sürümünü beğenenler ve kendine paket almak isteyen arkadaşların yapması gereken Join Premium kısmına tıklayıp buradan kendine uygun paketi seçmek. Sizler için %30 indirim kuponu aldım arkadaşlar. Bu kuponu da bu aşağıdaki kısma yazarak aktif edebilirsiniz. Kodumuz Beko yazdıktan sonra buraya tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi indirimimiz gerçekleşti. %30 indirim kodunu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk yöntemimiz yapmamız gereken şey alt karakter açmak. Alt karakterler bize çok fazla Lucent getirebiliyor ve açacağınız alt karakter kesinlikle Avrupa sunucusunda değil, Amerika sunucusunda, East sunucusunda olmalı. Önceliğiniz burası olsun. Çünkü buradaki sunucuda Lucent fiyatları, yani pazardaki Lucent itemlerin fiyatları 1,5-2 katı falan Avrupa sunucularına göre. Burada görmüş olduğunuz gibi ben bir tane açtım. Eğer zamanınız varsa bunu 2'de yapabilirsiniz. Aynı zamanda gidip başka serverlarda da, mesela West Amerika'da da açabilirsiniz eğer o kadar zamanınız varsa. Ama ben size East'i öneriyorum.
Burada da karakter açıp karakterinizi 50'ye getirin. Sonrasında anlatacağım her şeyi bu alt karakterinizde de yapın. Dediğim gibi burada itemlerin fiyatları Avrupa sunucusuna göre 1.5-2x katı. Ve burada erken erişimde açın. Sakın release sunucularda açmayın. Erken erişimlerde Lucent fiyatları daha yüksek itemlerin. Evet, Avrupa'daki hesabıma girdim. Başlayalım. Evet, ikinci yöntem herkesin bildiği gibi trade satacaksınız arkadaşlar. Düşürdüğünüz, bulduğunuz itemlerin trade'lerini eğer değerliyse pazar üzerinden buradan aratarak bakın. Düşürdüğünüz trade pahalı mı? İtemin trade'i. Ona göre itemin satışını yapın, trade'ini yapın. Bir diğer yöntem ise herkesin yine bildiği gibi litografını çıkarmak. Eğer bir class'ın main item'ıysa bu değerli oluyor bunun litografı. Litografını da yapıp çıkarıp satabilirsiniz. Yani soran olursa hani litografını nasıl yapacağım diye onu da göstereyim. Şu parçalar gerekiyor. Çok fazla bunların detayına girmeyeceğim bu videoda. Üzerlerine tıklayıp bulabilirsiniz buradan craft menüsünden. Evet, bir sonraki yöntemi ise bütün pouchları toplamak. Bu pouchlar neler? Size direkt göstereyim. Hatta yerlerini de söyleyeyim. Şimdi shop'a giriyoruz. Shop'ta Ornate Coin kısmına gelin. Şu pouchlar bir yerden tanıdık gelmiştir size. Bunları günlük görevlerden, bu Ornate Coin kısmından, Arena Coin'lerden ve Contract Coin Merchant'tan günlük olarak alabiliyorsunuz. Bunun birkaç tane elde etme yolu var. Bunların hepsini size söyledim. Bunu alabildiğiniz kadar alın ve bu pouchları açın. Bu pouchların içerisinden size haftalık görevler veriyor. Onlara ihtiyacımız olacak. Bütün alabildiğiniz bu pouchları aldınız diyelim. Ondan sonra gidin bir tane Sundries Merchant bulun.
Lasso archers but there's no stay so.
Buradan gelin ve buradan da haftalık görevlerinizi alın. Ne yapmış olduk? Benim gibi bütün haftalık görevlerinizi toplayın. Ben birkaçını burada yapmışım. Sizin daha fazla olabilir. Bunların hepsini topladıktan sonra bu görevleri teker teker yapın arkadaşlar. Bu görevlerin içerisinden size pouch verecek. Evet arkadaşlar, edit yaparken bir şey fark ettim. Haftalık görevleri yapın dedikten sonra bir şeyden bahsetmeyi unutmuşum. Yani İnce bir detay, sizin için daha iyi olacak bir detay. Bu haftalık görevleri yaparken sakın Abyssal Currency'nizi harcamayın. Abyssal Contract Token'ınızı harcamayın. Bu contract token'ları Sileos 6F'de harcamaya dikkat edin. Peki bu tokenları harcamadan nasıl haftalık görev yapacağız derseniz, zindanların içerisinde insanlar görev yapıyor oluyor zaten. O insanların vurmuş olduğu yaratıklara siz de vurun. Göreviniz böylelikle ilerlemiş oluyor ve tokeniniz gitmemiş oluyor. Bütün tokenlerinizi Sileos 6F'e saklayın. Çünkü 6F'te 2 tane takı düşürebiliyorsunuz. Trade'leri daha değerli oluyor diğer dungeonlara göre. Böyle yapın. Ben böyle yapıyorum. Bu pouchların içerisinden de bize drop atma şansı var. Yapmamız gereken şey haftalık görevleri yapıp bu pouchları elde etmek. Bu pouchların içerisinden çıkan itemlerin trade'lerine veya litograflarına bakıp bunların satışını yapmak. Yani bize haftalık olarak belki 40-50 tane 60 tane saymadım görev veriyor. Belki daha fazla veriyor. Bunların içerisinden item çıkarıp bunların satışını yapıp Lucent kazanabilirsiniz. Aynı zamanda bu haftalık görevlerin içerisinde bize Abyssal Currency veriyor.
When I tell people I do business here, they ask, what? Such a dangerous place. One of the safest places in Laxley.
Şimdi bu Abyssal Currency ile neler yapabiliriz, ne yapmalıyız onları göstereyim size. Şimdi craft menümüzü açtık. Armor kısmına geldik. Burada Abyssal Currency'lerle sandık craftlayabiliyoruz. Burada craftlamamız gereken sandık bu Chest Abyss arkadaşlar. Buradan iki takıdan birini seçip bunun düzgün trade'li gelmesini bekleyeceğiz. Yani işte skill damage boost olur, max health olur, resistance olur. Bunların gelmesini bekleyeceğiz. Bu birazcık kumar ama buradan da para kazanabilirsiniz. Aynı menüde yine Abyss başka bir chest var. Bu sefer bu 80 currency isteyen, aynı zamanda upgrade isteyen bir chest. Bunun içerisinden de Shock Commander Plate Armor var. Bunu alın. Bu da kumar. Bunun içerisinden işte max health gelmesini ya da Endurance ya da Evasion gelmesini bekleyebilirsiniz. Çoğunlukla Endurance daha mantıklı olur. Bunlar geldiği zaman bunların trade'lerini de satabilirsiniz. Değerlendirin yani bu currency'leri.
When I tell people I do business here, they ask, what?
Ya 80'lik bu paketi alın ya da 40'lık iki tane paket alabiliyorsunuz bak bu sefer.
It's such a dangerous place.
Bu 80 alıyorsunuz ya, bundan iki tane alabiliyorsunuz.
However, I think this is probably one of the safest places in Laxley.
İki kez deneme şansınız var. Onu size bırakıyorum. Bunları yapmanız lazım Lucent kazanmak için. Bir sonraki Lucent kazanma yöntemimiz ise herkesin bildiği gibi dungeon dönmek. Burada T1 dungeon'ların istediğinizi dönebilirsiniz. Ama size tavsiyem hepsini ortak sayıda dönün. Bunun hakkında da konuşacağım. Dungeon'lardan düşürdüğünüz itemlerin trade'lerine bakın arkadaşlar. Bazı itemlerin trade'leri gerçekten değerli oluyor. Mesela Temple of Slaughter'da Harvester kolluk var. Bu kolluğun trade'leri gerçekten çok pahalı. Şu anda galiba bütün dungeon'larda en pahalı item bunun trade'leri. Ya bunu da farmlayabilirsiniz. Bir sonraki size göstereceğim yöntemi de yapabilirsiniz bu arada. Ondan da bahsedeyim şimdi.
Şu an bir sonraki yöntemimiz ise bize bu dungeonlardan shard veriyor, token veriyor. Bu tokenleri biriktiriyoruz. Bu tokenlerle biz item craftlayabiliyoruz. Nasıl oluyor? Onu da anlatayım. Evet, tekrardan craft menümüzü açtık. Armor kısmına geldik. Bu sefer burada çantaya geldik. Burada Salvation diye bir tane token var arkadaşlar. Bu tokeni 10 tane dungeon tokeni ile craftlayabiliyoruz. Yani 10'ar tane istiyor. Girdiğimiz dungeon tokenleri bu işe yarıyor. Peki bunu craftladıktan sonra bunu ne için kullanabiliyoruz? Onu da göstereyim. Bu sefer aksesuar kısmına gelip buradan sandığa geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada Epic Aksesuar Select Chest var. Buna tıklıyoruz. Bunun içerisinde görmüş olduğunuz gibi 2 adet yüzük var. Ve bizi craftlamamız için bu Salvation'ı istiyor. Bu iki adet yüzükten birini seçiyorsunuz. Ben size Amber'i öneriyorum. Amber şu an daha çok kullanılıyor. Daha bütün klaslara hitap eden bir yüzük. Bunun içerisinden güzel trade'de gelmesini artık şansa bağlı olarak bekliyoruz. Güzel bir trade geldiği zaman bunu da iyi bir Lucent karşılığında satabilirsiniz. Salvation'ı başka bir yerde de kullanabiliyoruz. Armor kısmından chest'e geliyoruz. Burada Epic Equipment Select Chest Salvation var. Bu ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi içerisinde Shadow Harvester kolluk var. Bu kolluğu alıp buradan da güzel trade gelmesini bekliyoruz. Artık güzel trade gelirse bunu da satabilirsiniz. Fakat bu sefer görmüş olduğunuz gibi iki tane Salvation istiyor. Orada birdi, burada iki. Currency'de olduğu gibi artık size kalmış. Yani değerlendirirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki para kazanma yöntemimiz ise oyundaki görmüş olduğunuz eventlere katılmak. Yani boss eventlerine katılmak. Bu barışçıl eventlerin hepsine katılmaya çalışın. Çünkü bu barışçıl eventlerden bir tane güzel drop düşürdüğünüz zaman yani tüm hafta kazandığınız Lucent'i bir boss'tan kazanabiliyorsunuz. Evet, drop şansları düşük. Yani 500 tane insan giriyor, bir tane insana çıkıyor ya da 3 tane insana çıkıyor. Yani sonuçta çıkıyor. Size de çıkabilir. Buradaki bossları kaçırmayın. PvP bosslarına da gidebilirsiniz tabi ama hani solo oyuncuysanız ya çok küçük çaplı bir grubunuz varsa büyük ihtimal arada kaynarsınız, ezilirsiniz. Ama şansınızı da deneyebilirsiniz. Bir sonraki yöntemimiz ise kendinize bir guild kurun veya bir guild'e katılın. Burada guildlerin içerisinde haftalık boss kesebiliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz event bosslarından. Tabi bu guild'in levelini arttırmanız gerekiyor. Levelini arttırdıkça daha iyi bossları kesiyorsunuz ve daha çok boss kesebiliyorsunuz.
Bunlar için de görevler yapmanız lazım. Oraya fazla girmeyeceğim. Bu bossları kesip buranın içerisinden düşürdüğünüz itemleri kendiniz de kullanabilirsiniz. Pazara satış da yapabilirsiniz. Buradan da gelir kazanabilirsiniz. Evet, şimdi bahsedeceğim yöntem ise direkt size Lucent kazandırmıyor ama dolaylı yoldan kazanmanızı sağlıyor. Ondan da bahsedeyim. Biliyorsunuz ki bizim Sarodama Island'ımız var. Buraya gece olduğu zaman teleport olamıyoruz. Burası PvP zone'a dönüyor. Fakat geceliğin burada güzel şeyler var. Ne var? Burada geceliğin arkadaşlar sandık çıkıyor. Minimap'te de gözüküyor bu sandık. Bu sandığın içerisinden gecenin ilerleyen saatlerine bağlı olarak dropları iyileşen ödüller atıyor. Bu ödüller ne? Gecenin başlarında Abyssal Currency atıyor. Bu sandık craftladıklarımız vardı ya. Bunlardan atıyor. Üçerli, altışarlı gittikçe artıyor. Ve içerisinden normal dungeon hakkı atıyor arkadaşlar. Yani bir günde 3 dungeon girebiliyorsunuz ya maksimum. Bunun sayısını arttırabiliyorsunuz eğer oradaki sandıkları açabilirseniz. Buradaki sandıkları açmak kolay değil. Çünkü burası PvP zona dönüşüyor ve buraya çok toplu şekilde guildler gidebiliyor. Yani zor ama buradan da eğer sandık açarsanız günlük kazancınızı arttırabilirsiniz. Son olarak bahsetmek istediğim şey ise arkadaşlar, Auction House'u düzenli olarak kontrol edin. Yani boşa düştüğünüz zaman şu itemlerin fiyatlarına bakın. Hani hangi item neye gitmiş. Hem güncel bir bilginiz olur hem de ucuza item bulabilirsiniz. Nasıl yani ucuza item? Şimdi ben Chernobog Blade'in üzerine geleceğim ve minimum satış fiyatına bakın. 10 Lucent. En aşağıda görüyorsunuz. Bu item 10 Lucent'e satılmış. Bazı insanlar itemlerin fiyatlarını bilmiyor veya yanlışlıkla koyabiliyor. Bu oyunun sıkıntısından da olabiliyor. Bu lag giriyor, bir şey oluyor, çat diye 10 Lucent'e koyuyor. Sizin ihtiyacınız olan veya yüksek değerli itemleri, başka klasların ihtiyacı olan itemleri şöyle favoriye aldığınız zaman burada favoriler kısmı var. Buraya tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi buraya düşüyor. Yani itemi tek tek de aramanıza gerek yok. Favorilere alın itemleri, düzenli olarak kontrol edin. Belki ucuza koyan olur. Belki yanlış fiyata koyan olur. Buradan da tak al sat yaparsınız ya da kullanırsınız. Böyle de değerlendirebilirsiniz burayı.
Evet arkadaşlar, bahsetmek istediklerim bu kadardı. Oyunda Lucent kasma yöntemleri bu kadar. Benim aklıma gelenler bu kadar. Ek bir detay eklemek istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Alt karakter açmak çok önemli. Bu bütün anlattıklarımı alt karakterde de yapabilirsiniz ve size çok ekstra paralar kazandırabilir. Yani çok vaktiniz varsa 2 karakter, 3 karakter, 4 karakter bile döndürebilirsiniz günde. Yani bir karakterden günde 2K Lucent kasıyorsanız 4 karakterden 8K kasarsınız ve main hesabınızı çok hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Bunu göz önünde bulundurun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.